Selamlar güzel arkadaşım. T Y T adına yine bomba, yine efsane, yine harika bir video ile karşındayım ki bu videoda ne yapacağız biliyor musun? T Y T sınavına girdin. Gerçek iki bin yirmi dört T Y T sınavındasın. İlk beş soru nasıl gelebilir? İşte ilk beş sorunun provasını yapacağız seninle birlikte. İlk beş soruyu atlattıktan sonra zaten sınav biliyorsun ki yağ gibi akıp gidiyor. Peki ilk beş soruda yapabilecek miyiz? O zaman ilk beş soruya sağlam bir hazırlık yapmamız lazım. İşte bu sorularla onu yapacağız. Hazırsan ne diyorum? Gönder gelsin. Tabii neredeyiz? Karavandayız bu arada, bilmeyenler için söyleyeyim. Instagram'dan takip etmeyen tayfa çok şey kaçırdınız, onu da bir söylemiş olayım. Şimdi ilk sorumuz ne geldi? Son iki üç yıldır sadece rasyonel sayı sorusu geliyor. Yine rasyonel sayısı gelecektir. iki bin yirmi üç M S Ü'de de, iki bin yirmi dört M S Ü'de de geldi. iki bin yirmi üç T Y T'de de geldi. iki bin yirmi dört T Y T'de de beklentimiz yine bir rasyonel sayı sorusu. Gelecek birinci soru. Ama gerçekten sağlam bir rasyonel sayı sorusu. Bak bakalım. Bir sitenin su deposundaki su miktarını gösteren bir gösterge iki eş hacimli bölgeye ayrılıyor. Birinci bölge eşit hacimli dört bölge, ikinci bölge eşit hacimli beş bölgeye ayrılıyor. Şimdi bak, birinci bölge var, ikinci bölge var. Evet hocam. Şuradaki arkadaşı dört parçaya bölüyoruz. Diyelim ki her bir parça M olsun. Eşit hacimli dediği için ayırıyorum. İkinci bölgeyi beş parçaya ayırıyorum. Buna da K dedim. Şimdi diyorum ki herkes karşısındakinin katı kadardır. M dediğim yer beş x olsun. K dediğim yerde dört x olsun. Otomatikman ne diyeceğim? Hocam bak, bunların her biri aslında beş x kapasiteli. Aşağıdakilerin her birine kaç x kapasite yazmam gerekiyor? dört x kapasite yazmam gerekiyor. Galiba burada anlaşılmayan bir nokta yok. Daha soruyu okurken sınav anında da kesinlikle bunu yapmalısın, zaman kaybetmemek için. Göstergedeki bölmelerle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Tamam. Sarı boyalı bölgeleri olan bölme tamamen dolu. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane bölge tam dolu. Ama buradaki yedi bölge ile ilgili önemli özelliğimiz bunlar dört x, buradaki arkadaş beş x. Yani şurada beş beşten on x'imiz dolu. Buradan dört kere beşten yirmi x'imiz dolu. Yani tamamen dolu olan kısımla ilgili ne diyebilirim? Hocam tamamen dolu olan bölge otuz x. Güzel, bunu da söyledim. Şimdi yola devam ediyorum. Kırmızı ile boyalı bölge tamamen dolu olmayan bölge. Yani belli bir miktar sıvı var bunun içerisinde ama ne kadar var bir fikrimiz yok. Ha, ne beş x kadar ne sıfır x kadar. İkisi de değil, arasında bir yerde. Bunu anlamam gerekiyor bu soruda. Mavi boyalı bölme tamamen boş olarak ifade ediliyor. Yani şuradaki bölme tamamen boş. Yani beş x'lik bölme tamamen boş olması gerekiyor. Bunu da öğrendik soruda. Su deposunun göstergesi yukarıdaki gibi olduğuna göre depodaki suyun hacminin deponun tamamının hacmine oranı nedir? Yani benden şunu istiyorsun. Su dolu kısım bölü depo kısmını istiyorsun. Doğru mudur? Deponun tamamını daha sorunun en başında yazabiliyorsun. dört kere beşten yirmi x burada. Aynı şekilde şurada da dört kere beşten yirmi x. Toplam depomuz kaç x olmak zorunda? kırk x hacimli olmak zorunda. Şimdi su dolu olan bölge ile ilgili şunu söylerim. Hocam sarı bölgeler tamamen dolu.
otuz x bölü kırk x, yani su dolu bölü deponun oranı otuz x bölü kırk x olabilir. Ama bizden istediği bölgeyi şimdilik ben bilmiyorum. E kırmızı bir bölme var. Bu kırmızı bölme kaç x değerinde dedik? beş x değerinde dedik. Eğer onu da doldurursam ben burası ne olurdu? otuz beş x'e kırk x oranı olurdu. Ama gel gör ki benim A hacmim, A hacmi de şurası olsun. Yani sarı bölge ya da içindeki dolu kısım şu hiza olsun. A hacmi olsun. O A hacminin kesinlikle ama kesinlikle otuz x'ten büyük. Ama kesinlikle ve kesinlikle tamamı dolu olmadığını bildiğim şuradaki beş x, yani otuzun üstüne eklediğim otuz beş x'ten de küçük olduğunu biliyorum. Ben bu değer aralığında bir şey arıyorum. Yani bunu yazamazsan soruda ilerleyemiyorsun. Yazdın diyelim ki. Hemen diyorsun ki bunu onla genişleteyim. otuz bölü kırk. Bu değer olabilir mi? Hayır, o değerden büyük olacak olmaz. Hocam bunu beş ile çarpalım. beş kere yedi otuz beş bölü kırk. Bu değer olabilir mi? Üzgünüm, o da olmaz. Hocam burada ne yapacağız? Burada şunu yapabiliriz. otuz iki beş ile çarpsak ne yapar? yüz yirmi beş, dört kere beş yirmi, on beş, on altı. yüz altmış yaptı. Bunların da her birini neyle genişletiyorum? dört ile genişletiyorum. dört kere üç on iki, yüz yirmi x bölü yüz altmış x. Dikkatle izliyorsun burayı. Burası önemli bir nokta. Yine geldim burada dört kere beş yirmi elde var. iki, on iki, on üç, on dört, yüz kırk x bölü yüz altmış x. Kısaca aslında bizim x'lerle alakamız yok. Bu değerleri bulmamız yeterli. yüz yirmi beş, yüz altmış, yüz yirmi beş bölü yüz altmış değeri buradaki A değeri olabilir mi? Evet, yüz yirmi ile yüz kırk arasında olduğu için bu değer olabilir. Ama bir dakika dedim, acele etmeyelim. Bir bakalım diğer seçeneklere de. Şu arkadaşı da benim beş ile çarpmam gerekiyor. beş kere dokuz kırk beş, elimde var dört. yüz kırk beş yaptı. yüz kırkı geçti, bu değer olamaz. Aynı şekilde bunu da beş ile çarptığımda üç kere beş on beşin beşi elimde var bir. E, iki kere beş on, yüz on beş bölü yüz altmış yaptı. E, yüz on beş de yüz yirmiden küçük, bu değer de olamaz. Olabilecek tek bir değer var. O da C seçeneğidir. İşte gelebilecek birinci soru kıvamında. Hatta birinci soruya bir tık üstüne zorladığımız sorulardan biriydi. T Y T matematikte ilk beş soruyu bir daha söylüyorum. Yaptığında aslında yağ gibi akan bir ders oluyor. Hatta sonraki videolarda şunu yapacağım. Gelebilecek ilk beş problem sorusu, gelebilecek mutlak değer sorusu. Hepsini çözeceğiz. Hiç merak etme. Gönder gelsin hemen ikinci soru dedim. Yine iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üçteki M S Ü, T Y T sınavlarında, iki bin yirmi iki M S Ü, T Y T sınavlarının hepsinde gelen bir şey vardı. Üslü sayı sorusu abi. Üslü sayıda işlem gelebiliyor. Sıralama sorusu gelebiliyor. Buna dikkatle bakalım. Bu biraz daha sıralama sorusu. Aşağıdaki tabloda A B C marka altın çilek satışı yapan firmaların, özellikle altın çilek yalnız, satış yaptığı kişi sayısı ve bu satışlardan elde edilen toplam gelir gösteriliyor. A bak mesela toplam gelir, satış yapılan toplam kişi sayısı. A marka altın çileğin bir paket fiyatı A T L'dir. Şimdi sen normal şartlarda hemen işlemi yapıyorsun. A T L'yi bulmak için ne yaparsın? Toplam gelir dört üzeri on üç. Benim toplam satış yaptığım kişi iki üzeri on. Toplam geliri toplam satış yaptığım kişiye bölersem bir tanesinin adedini bulurum.
Üslü sayının mantığı. Üstün üstü çarpılır. iki üzeri yirmi altı geliyor buradan. iki üzeri on geliyor. iki üzeri on altı devasa bir sayı geldi. Şimdi geldim B'ye. B marka altın çileğin paket fiyatı B T L'dir. Hemen şu değerlere baktım. B marka üç üzeri yirmi bir bölü üç üssü üç üssünde bir de altı var. Hadi buradakini düzenleyelim, yazalım. üç üzeri yirmi bir bölü üç üzeri on sekiz yaptı. Buradan da üç üssü iki oradan bir buradan üç kaldı. üç üssü üç nedir? yirmi yedidir hocam. Buradan direkt yirmi yedi geldi. Kolay bir sayı geldi. C marka altın çileğin fiyatı da paket fiyatı da C T L'dir. Hemen ona bakalım. C eşittir yirmi beş üssü beş bölü yüz yirmi beşin ikinci kuvveti. Bu ne demektir? yirmi beş beşin karesidir üstünde beşin kuvveti. yüz yirmi beş beşin üçüncü kuvvetidir üstünde ikinin karesi. Daha doğrusu iki var. beş üzeri on bölü beş üzeri altı. Bu da beş üzeri dört yapar. beş üzeri dört nedir? beş kere beş yirmi beş, beş kere beş yirmi beş. altı yüz yirmi beş yapar. Buradan yana da bir sıkıntımız yok. O zaman artık son olarak neyi söyleyebilirim? Derim ki hocam bu soruda kesinlikle ama kesinlikle en büyük değerimi soruyor bu arada. A B C sayılarının sıralamasını istiyordu benden. Burada sıralamayı yaptığımda en büyük değer bir kere kesinlikle A değeri gelecektir. A değeri kimden büyüktür? altı yüz yirmi beş yani C değerinden büyüktür. En küçük değerim kimdir? Kesinlikle B değerimdir. Sıralamamız A C B şeklinde olacaktı. A C B seçeneğini arıyoruz. Yok, var. A C B seçeneği doğru cevap D seçeneğidir. Vurdum cevabı D seçeneği. İkinci soruyu da böylelikle bitirdim arkadaş. Var mı buraya kadar kafalarda takılan bir nokta? Eğer bir problem yoksa bence yola devam edebiliriz. Gelsin üçüncü soru. Üçüncü soruda yine aslında hep şu tarz geliyor. Kutucuklar veriyor. Kutucuklarla ilgili soru tarzı soruyor. Yani mantık sorusu diyebiliriz. Matematikte bir mantık sorusu. Biz burada bunu rakamla karıştırıp sorduk sana. Bakalım bu mantık sorusunda ne var? Yukarıdaki şekilde birden dokuza kadar rakamlar. Aslında bu soru tarzı ne biliyor musun? Özünde bu soru tarzı zaman törpüsü sorusu. Zaman harcama soruları. Bunu ne kadar hızlı düşünürsen o kadar rahat ediyorsun sınavda. Hani ya biz geometriyi göremedik hocam. Geometride sınav sorusu var mıydı? Yetiştiremedik diyorsun ya. Yetişmemesinin temel sebeplerinden biri bu işte. Yani buradaki sorularda kaybedilen büyük vakitler. Biz o vakti kaybetmeyeceğiz seninle. Çünkü önden hazırlıklıyız. Yukarıdaki şekilde birden dokuza kadar rakamlar her bir çemberin içine farklı bir rakam gelecek şekilde yerleştiriliyor. İlk işlem kırmızı boyalı çemberden başlayarak okun çıktığı çemberin içindeki sayıya okun üzerindeki işlem uygulanarak çıkan sonuç okun gösterdiği çemberin içine, yani çemberlerde işlemleri yaparak ilerliyorsun. Ama büyük bir sıkıntı var. dokuz on tane rakam var abi. Buna göre sayı boyalı çemberin sayıları toplamı kaçtır diyor. Şimdi benim nereden başlamam lazım? Buradan başlamam lazım. Bunların hepsine ne yazmam lazım? Rakam yazmam lazım. Sen daha sorunun başında şunu düşünmek zorundasın arkadaş. Benim buraya yazacağım rakam üç ile çarpıldığında yine bir rakam elde etmem için. Mesela sıfır olsa sıfırı üç ile çarpsam ne olur? sıfır. Hala bir rakam elde ediyorum. bir olsa üç ile çarpsam ne gelir? üç gelir. Güzel, hala bir rakam. iki olsa üç ile çarpsam iki kere üçten altı. Hala bir rakam. üç olsa üç ile çarpsam üç kere üçten dokuz. Hala bir rakam. dört olsa üç ile çarpsam dört kere üçten on iki. Demek ki dörtten sonrasını zaten incelememe gerek yok.
Şimdi geldim buradayım artık. Buradaki değerleri gösterebilmek için sana şöyle yapayım. Ee, şurayı sarıyla boyayalım. Tam bak tam şunun hizasındayız. Şimdi yapacağım işlemde beş çıkarmak. Her birinden kaç çıkarıyorum? beş çıkarıyorum. Ve sonucun yine ne olmasını istiyorum? Abi rakam olmasını istiyorsun. Ha, o zaman yine seçici davranacağız. Eksi beş geldi. Kusura bakma sen olamazsın. Eksi iki geldi. Kusura bakma sen olamazsın. Çıkarttım bir geldi. Çıkarttım dört geldi. Harika. Bu sefer buradaydım. Şimdi bu tarafa geçeceğim. Anladın değil mi mantığı? Şimdi çarpı yedi yapıyorum. yedi kere bir yedi. dört kere yedi yirmi sekiz. Muhteşem bir şey bulduk. Artık diyorum bu da olamaz. Tek sağlayan değer var. O da ikiymiş. Şimdi gidiyorum bu kutucukların etrafını temizliyorum. Hocam bak burası iki. iki kere üç altı. altıdan beş çıktı bir. yedi kere bir yedi. yediden dört çıktı üç. üçe bir ekledim dört. dört beş daha dokuz. dokuzdan bir çıktı sekiz. sekizden üç çıktı beş. Harbiden bütün rakamları kullandık be. Sarı boyalı çemberlerdeki sayıların toplamı kaçtır diye bana sormuş. sekiz buradan. Hop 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 hop. Şu beş nereden geldi? sekiz, dört, altı var değil mi? sekiz, dört, altı var. on, on sekiz yaptı toplam. Seçeneklere baktığımda doğru cevap E seçeneğidir. Muhteşem, harika diyebileceğim bir soru. Tam bir T Y T sorusu abi. Sınav anındasın. Düşünsene pozisyonu. Mesela sınav anındasın, bu soruyu çözmüşsün. Gönder gelsin hocam demez misin? Dördüncü soru gelsin dersin. Ama o dördüncü soru var ya, o dördüncü soru her zaman bir tık sert oluyor abi. O dördüncü soru her zaman bir tık sert oluyor ve gelecek soru son üç yıldır hemen hemen hep bu tarz soru sordular. Teklik çiftlik sorusu geldi arkadaşlar. Gelebilecek teklik çiftlik sorusunda en önemli noktayı söylüyorum. Sınav anında teklik çiftlik sorusu geldi. Mehmet Hoca diyeceksin, dedi diyeceksin. Şuraya bakmazsan hata edersin. Burayı okumazsan hata edersin. Çünkü sorular hep teklik çiftlikte, efendime söyleyeyim e, negatif pozitif sorusu da olabilir buradaki soru gelecek olan. Ama hep şunun üstüne kurulu. Doğal sayı diyor. Ha, ona göre düşüneceğiz abi. Tamamdır. Diyor ki ben sana diyor böyle bir işlem verdim, böyle bir eşitlik verdim. Olduğuna göre daima doğrudur. Bunun cevabını istiyorum. Gel şuradaki işlemi bir temize çekelim. Seninle birlikte bunun üstüne biraz yorum yapalım. Y bölü x eşittir z dedim. Ne yaparsın şu işlemi ilk gördüğünde? Bak orada ne var? X bölü y, payda da y, payda da x var. Ha hocam bunu x de bunu y ile çarparım. Yukarıdan x kare eksi y kare gelir. Payda, payda aşağıda x çarpı y kalır. Eşittir z. İçler dışlar yaptım. X kare eksi y kare eşittir x çarpı y çarpı z geldi. Hocam burası iki kare farkı. X eksi y çarpı x artı y iki kare farkından ötürü. X çarpı y çarpı z. Buraya kadar anlaşılmayan bir nokta var mı? Galiba yok. O zaman yola devam edebilirim. Ama sıkı düşünmem gereken bir noktadayım artık. Benim özellikle son dönem sınav sorularını şöyle incelediğimde bu tarz sorularda şunu tabloyu yapmak hayat kurtardığını görüyorum. Bence sen de yapmalısın. Bak şimdi şu tabloyu beraber şöyle yapalım. X, Y, Z için tahminlerde bulunacağız. Başka ne yapabilirim? Hocam X tek sayı olsa, Y çift sayı olsa böyle bir durum var mı? Gel bakalım.
X tek sayı olsa tekten tek çift çıktı, ne kaldı? Tek kaldı hocam. Tekle çifti topladım. Tek yaptı hocam. Şuranın toplamı, daha doğrusu çarpımı, tekle çifti çarptım. Çift yaptı. Cevabın tek çıkması için Z'ye ne verebilirim? Ona verebileceğim bir şey yok. Böyle bir sayı yok. Demek ki tek çift olmaz. Aynı şekilde çift tek olur mu? O da olmaz. Çünkü yer değişse de şuradaki işlem sonuçları değişmeyecektir. Teke tek çift kalacaktır. Z'ye yazabileceğimiz bir sayı kalmadığı için soru her halükarda patlıyor. O zaman diyorum ki abi ya ikisi de çift olacak ya ikisi de tek olacak. Doğru mu? Bu sonuca vardık. Şimdi mantıken düşünüyoruz. Çok kritik yerdeyim. Bak bu soruyu kazandıracak noktadayım. Lütfen. Ben de sen. Ayrılma. Gelsin böyle videoların devamı. Gelsin mi? Yorumlara yaz. Şimdi tekten tek çıktı abi. Çift kaldı. Doğru mudur? Tekle teki topla. Pardon. Önce çift çifti alalım. Tamam mı? Önce şunu inceleyelim. Çiftten çift çıktı. Çift. Çiftle çifti topladın çift. Çiftle çifti çarptın çift. O zaman Z kesinlikle çift diyeceksin. Değil mi? La, dur bakayım sen. Dur bakayım. Bu burada bir dursun. Hala neden olmadığını anlayabildim mi bilmiyorum. Olaya bak şimdi. Peki teke tek inceleyelim. Tekten tek çıktı çift. Tekle teki topladım çift. Tekle teki çarptım tek. Çarpı buraya bir tane çift yazmam yeterli. Ama ben hala daha sana o sazanı çizeceğim arkadaş. Kurtuluşun yok. Eğer şunları yazdıysan bu soruda bitti soru. Hatalısın. Yani bu soruyu çevirebilme imkanım bence yok şu an itibariyle. Neden mi? Ya dedim ya sana bu soru çok özel bir soru. Abicim burayı okumadıktan sonra bu soru çıkmıyor. Doğal sayı mı? Yani y ile x'in birbirine. Yani şunu istiyorum. Y bölü x ile x bölü y'nin her biri doğal sayı gelmeli ki benim bu işlemin farkının sonucu da yine bir doğal sayı gelsin. Bu iki durumun da gelebilmesi için x ile y'nin birbirine eşit olması gerekir. X ile y birbirine eşit gelirse bak bir gelir. Eksi buradan da bir gelir. birden bir çıktı. sıfır. Sen ne yaparsan yap senin z dediğin sayı kesinlikle ama kesinlikle sıfır olacak. sıfırı yazdın mı? Sazanları silebilirsin artık. Yani en azından buradaki mantığı gördük diye düşünüyorum. Ha, eşit olmazsa bu doğal sayı gelmiyor. Oradaki mantığı yakalaman lazım. Şimdi sor. X çarpı y sonucu tek sayıdır. Bakalım. X'e ne dedik? Çift olabilir. Çiftle sıfırı çarptım sıfır. Sonuç kesinlikle çift bir sayı geldi. X tek olabilir. Sıfırla teki çarptım. Cevap sıfır. Cevap yine çift geldi. Sen diyorsun ki tek sayı gelecek. Kusura bakma eğlendiniz kardeşim. X artı Y artı toplamı çift olur. İkisi birden tekti. Ç sıfırdı. Daha doğrusu C sayısı, Z sayısı sıfırdı. Tekle teki topladım çift. Cevap çift geldi. İkisi birden çift olabiliyordu. Bir de sıfırımız vardı aslında. O da bir çift sayı sayılır. O da çift oluyordu. O zaman ikinci madde kesinlikle doğru mudur? Hocam ikinci madde kesinlikle doğrudur. X üssü Z. X üssü Z'yi bir düşünelim. Hocam biz bunun için soru işareti mi diyeceğiz? Hayır. Z doğal sayı olduğu için üstüne de sıfır yazdığın için her halükarda bir gelecek. Artı.
Şimdi ben y'yi çift kabul edeyim önce. Çift eksi bir daha sıfır diyelim. Çift bir daha tek yapar. Tekten çift çıktı, yine tek kalır. Peki y tek olabilir. Şöyle yaptık o zaman. Tek bir daha çift yapar. Çiftten çift çıktı, cevap çift gelir. E bir tek geliyor, bir çift geliyor. Sen tek sayı demişsin. Bu da elendi, bu da elendi. Cevap yalnız iki olmalıydı. Var mı seçeneklerde? Var. Doğru cevap A seçeneğidir. Çok ince bir soru abi. Vallahi çok ince bir soru. Bu soruyu yakalamak güç, kuvvet, kudret ister diyelim. Hani bunu yaptıysan dördüncü soruda bu sınav akıyor demektir. O geometri soruları görülecek demektir. İnşallah otuz netler gelecek demektir. Her sene istisnasız. Denklem sorusunu, aslında bildiğimiz birinci dereceden denklem soru çözümünü, birinci dereceden eşitsizlik soru çözümünü böyle sormaya başladılar. Bu soruyu çözebiliyorsan bence sınavda çıkacak soruyu da rahatlıkla çözebileceksin anlamına geliyor diye düşünüyorum. Baktık sorumuza. Bir manav bir kilo elma, bir kilo muz, bir kilo portakal alıyor. Tamam mı? P T L'den alıyor, E T L'den, M T L'den alıyor. Bu manavda alışveriş yapan üç kişinin farklı fişleri verilmiştir. Birinci kişi, ikinci kişi, üçüncü kişinin fişleri verilmiş. Yapılan alışverişte en az tutar üçüncü kişi. Şimdi en az tutar fiş üç diyelim. En küçük tutar tutuyor. Küçüktür diyelim. En çok tutar birinci fişse o zaman fiş ikiden küçüktür. Yani o da küçüktür fiş birden. Yani soru bana sadece şu cümleyle bu sıralamayı kardeşim sana verdim. Sen bu sıralamayı yazmalısın ve kullanmalısın. Sıralamaları yap diyor. Bakalım. Şimdi fiş bir aslında bana eşittir ne diyordu? Bir yazalım. iki tane elma, bir tane muz artı bir tane portakal. Fiş iki ne diyordu bize? Bir tane elma, bir tane muz, hatta bir tane yazmaya gerek yok. Pardon, iki tane muzmuş. iki kilo muz artı bir tane portakal. Hocam fiş üç ne diyor? Bir de onu yazıver bir zahmet diyorsun. Elma, muz, iki tane portakal. Şimdi ben ne yapacağım? Şuradaki eşitsizliğe bak. Buna birinci eşitsizlik. Şuraya da ikinci eşitsizlik desem. Bunu bunu karşılaştıracağım. Bir, bunu bunu karşılaştıracağım. İki. Sebebe bak şimdi. Hop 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 güzel arkadaşım. İşte karavanın zorlukları. Bir an böyle ekranlarla ilgili bir problem yaşadık. Elektrik var şeyiyle ilgili ama çok şükür atlattık. Karavanda zorluklar yaşasak da o zorluklarla baş etmeyi bileceğiz. Sen o tarafta, ben bu tarafta. O zorluklarla baş edilecek arkadaş. Ne diyordun hocam? Birinci, ikinci eşitsizlik diyordun. O zaman birinci eşitliğimiz ne diyor eşitsizliğimiz? Fiş üçün fiş ikiden küçük olduğunu söylüyor. Fiş üçte E artı M artı iki P değeri var. O küçüktür E artı iki M artı P değerinden. E'ler birbirini yedi. M'leri bir tarafta, P'leri bir tarafta topladım. P değeri küçüktür M değerinden. Bu bir. Ha, tamam. Gel bakalım. Şimdi ne var elimde? Fiş iki değeri var. Fiş iki değerinin fiş bir değerinden küçük olduğunu biliyorum. Fiş iki değeri A, E artı iki M artı P değeri. O da küçüktür. Fiş bir değeri iki E artı M artı P değerinden. P'ler yedi birbirini. E, M'leri bir tarafta, E'leri bir tarafta toplasam M değeri de küçüktür E değerinden. E zaten buradan cevap gözüküyor. Baksana.
Yani P değeri M'den küçükmüş hocam. M değeri de E'den küçükmüş hocam. E biz bir tane cevap elde ettik burada. E küçüktür M'den. M de küçüktür P, pardon. E büyüktür M'den. M de büyüktür P'den. Hmm, seçeneklerde nerede diye bakıyorum. E, M, P. A seçeneği değil mi? Evet, doğru cevap A seçeneğidir dedim. Beşinci soruda vurdum cevabı A seçeneğini. Evet, mini denememizi bitirdik ama sen istediğin sürece bu mini denemeler gelmeye devam edecek ama artık spesifik özel noktalardan geleceğiz. T Y T'de gelebilecek ilk beş soru, T Y T'nin son beş sorusu, T Y T'de fonksiyon denemesi, T Y T'de gelebilecek mutlak değer sorusu. Mesela adamlar son üç yıldır hatta dört yıldır şaşmıyor abi. Gelebilecek T Y T yani mutlak değer sorusu. M S Ü'ye git bak, T Y T'ye gel bak. Hep aynı tarzı sormuş. Aynı tarzı sorsa yakaladık. Sorarsa yakaladık aynı tarzı. Ben sana yapacağım bir tane mini denemede göreceksin ama özellikle istediğin varsa yorumlara yazmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşelim. O zamana kadar kocaman öptüm. Ben şu manzaranın tadını çıkarırken siz de kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.